Gördüğünüz gibi mutfağın hali bu şekil. Gerçekten denilecek hiçbir şey yok. Buyurun Fazilet Hanım, sizdeyiz.
Hele Aysun Hanım kendi gününü oynuyor. Cintiden çıkarttılar. Bunlar buraya neye gelmişler ben anlamadım. Yarışmaya değil de ay bir kavgaya gelmiş gibi konuşuyorlar. Böyle bir şey yok. Aysun Hanım kendi gününü oynuyor. Hele Seda Hanım hem çocuğuyla gelmiş. Altı üst etti her yeri. Bir de tutmuş hiçbir şeyi beğenmiyorum. E yiyorsunuz yiyorsunuz neden beğenmiyorsunuz? Alev Hanım'a zaten bir şey diyemiyorum. Pes yani. Ay bir tane de hamile kadın var. Ay illallah hamileyim de hamileyim. Bu ne ya? Hiç gelmeseydin kardeşim bu yarışmaya. Bu ne ya? Herkes kendi gününü oynuyor. Görüşeceğiz. Bu kadar diyeceklerim.
Ee, şu mutfağın rezilliğine bakar mısınız? Yani bu çorba değil de resmen başka bir şey. Tencerenin pisliğine bakar mısınız? Biz bununla nasıl yemek yemişik? Yani şu pilav bence yardım yerinden gelmiş. Tencere buraya ait değil. Yani bilmiyorum ama çaydanlıkları farklı bir şekilde. Şimdi size sofrayı göstereceğim. Mesela şimdi size sofrayı gösteriyorum rezilliğini. Gördüğünüz gibi. Pilav yardım yerinden gelmiş. Tenceresi hiç ona ait bir şey değil. Bu konuklarımız, konuklarımız gerçekten şu an rezil oldu. Bilmiyorum.
Bakın pastanın hali da.
Ha, oraya yine basacağım.
Arkadaşlar artık kalkalım. Yarın benim günüm. Gündür Hanım'daydık bu gece. Hiçbir şeyini beğenmedik.
Aysun Hanım'ın verdiği puana hiçbir şekilde katılmıyorum. Benim masam ikilik bir puan değildi. Ben her şeyimi tam takır yaptım. Hiçbir şeyim eksiksizdi. Eksik masaları zaten ikiden başlıyor. Üçten başlıyor daha doğrusu. Aysun Hanım'a hiç katılmadım bu konuda. Yanlış yaptı.
Ben salatasını fazla beğenmedim. Pilavını hiç beğenmedim. Ee, biraz böreğini beğendim. Çorbasını beğendim. Puanım üç.
Seda Hanım'ın verdiği puana hiçbir şekilde katılmıyorum. Benim menümdeki her şeyi yedi de. Şimdi geldi de niye beğenmedim diyor. Ay çorbasını deminden salatamı beğenmişti. Şimdi niye beğenmedim diyor.
Ben de bizden de söylemiştim. Salatası patatesleri ezilmiş hamur gibiydi. Beğenmedim diye sofrada zaten bunu ilettim. Alev Hanım'a da söyledim. Ben salatayı hiç beğenmedim. Çorbası güzel ama tuzsuzdu dedim. Sigara börekleri çok uzundu. Tam sigara böreği gibi değildi. Sadece ikisini beğendim. Zaten keki size göstermiştim daha önce, komple yanıktı. Bize kaşık tatlısı yapacağım dedi. Ağlayan kek ağlıyor muydu, sızlıyor muydu onu bile anlayamadım.
Herkes adaletli davransın. Alev Hanım belki adaletli davranır. Ne bileyim. Kendi gününü oynamazsa bilemem.
Ee, benim puanım beş. Salatayı beğendim. Ee, ızgara böreğini beğendim. Ee, karşılamasını beğendim. Ama sofrasında tabakları, çatalları beğenmedim. Yani adaletli davran, davrandım. Benim puanım beş.
Bu sofra beşlik bir sofra değildi. Alev Hanım bence kendi de yemek yapamadığı için Zeliha Hanım'a tuttu beş verdi. Kendi gününde de Alev Hanım'ı göreceğiz. Kendisi söyledi kek yanmış diye bile bile beş verdi. Haksızlık.
Yani Alev Hanım'a hiç katılmıyorum. Alev Hanım'ı kendi gününde göreceğiz. Bu sofra beş puanlık sofra değil. Benim puanım iki. Çünkü neden iki? Tabaklar birbirine tutmuyor. Bardaklar birbirine tutmuyor. Bir şey daha söylemek istiyorum. Şu evin pisliğine bakar mısınız? Ben bunu demin de söyledim. Şu elimin haline bak.
Ama
Yani temizlik denen hiçbir şey kalmamış. Çok terbiyesiz biri. Bu kadar. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Başla.
Buse Hanım'a hiçbir şekilde katılmıyorum. Kendi gününü oynuyor bence. Göreceğiz gününde. Hem bu arada biz ev eleştirmiyoruz, yemek eleştiriyoruz. Eve eleştiriye geldiyse de o zaman ev temizliğine gidecekti. Yemek programına gelmeyecekti.
Başla.
Şu an ev sahibine hiç katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Ee, yemekler güzel olduktan sonra buna bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ama onca pisliğin içinde ben bu yemeği yiyemem. En doğrusu bu. Yani eve gelmemiş olabiliriz. Ama bilmiyorum. Evi çok pisti. Başka...
Gündür Hanım az önce dedi ki biz ev temizliğine değil eleştirmeye, yemek eleştirmeye geldik.
Beni de çekiyor, beni çek.
Çünkü ortada eleştirilecek bir yemek yoktu. Hiçbir şey eleştiremedik. Yanmış keki vardı, buz gibi biberi vardı. Biz neye geldik buraya? Rezillik çekmeye mi geldik? Kapı.
Başla.
Aysun Hanım'la Buse Hanım hep kendine karşı davranıyor. Ama menülerinde yarıları iyiydi, yarıları kötüydü. Yani adaletli davransınlar. Puanları da fazla fazla kırmasınlar.
Başla.
Ben Alev Hanım'ın adaletli olduğuna gerçekten şu anda inanıyorum. Onlar zaten ki kendi günlerini oynuyorlar. Aysun Hanım'ı yarın göreceğiz bakayım. Kimin yemekleri daha iyiydi? Kim hangimiz daha güzel yapıyordu? Göreceğiz.
Başla.
Bence Alev Hanım'la ev sahibinin arasında öyle bir bağ var ki bence ikisinden biri kazanıp bu parayı paylaşmak istiyorlar ama ben buna katılmıyorum. Yani adaletli davrandığımı da düşünüyorum. Kendi günümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başla.
Biliyordum buraya geldiğimde aç kalacağımı. Bebeğim de aç kaldı, ben de aç kaldım. Gelirken eşime börek hazırladım. İki tane börek aldım, onunla karnımı doyurdum. Ben bu evin sahibini hiç beğenmedim. Yani ikiden aşağıda, ikiden yukarıda puanım yok.
Mesela insanı gelirken ben çok güzel karşıladım. Karşılamam madem iyiydi. İkilik değil de üç veya dört verseydiniz de adaletli olsaydınız. Adaletli davranmadınız.
Başla.
Gündür Hanım üç veya iki verseydiniz diye. Seda Hanım Gündür Hanım'a üç puan verdi. Gündür Hanım onu da beğenmedi. Ama Alev Hanım beş puan verince Gündür Hanım havalar uçtu. Biz içeri girdiğimizde Gündür Hanım'ın evi leş gibi biber kokuyordu. Biz biber kokusundan çocuğun içeri zor girdik. Üstüne bir de çamaşır suyu kokuyordu. Bize de ki temizlikten bahsediyor. Nerenin temizliğinden bahsediyor bu Gündür Hanım?
Bana üç üçlük dedi. üç puan verdim. Bu sefer de beni gitti Alev Hanım'a kötüledi. Yani Alev Hanım'a yalamalık mı yapıyor ben bunu çözemedim. İlle böyle mi konuşalım yani bu canlı yayında? Bana üç dedi, üç verdim. Aysun Hanım, Buse Hanım iki, iki verdiler. Onlara bu kadar yırtılmadı. Ben üç verdim. Bu sefer Alev Hanım'ın üstüne oynamaya başladı. Ya bu kadar da yalaklık olmaz ya. Vallahi bıraktım yarışmaya gidiyorum.